Arkadaşlar merhaba. İndirimden aldığım kitaplarım geldi. Size onları göstermek istedim. Reklam yok. Kendi paramla aldım. Dışarıdan geldim. Acayip sıcak var. Şaka mı? Sıcak hani buharlaşacağım falan. Öyle bir sıcak. Oy tövbe estağfurullah. O neydi? Acayip bir indirim vardı. Hani 5 kitap 250 lira ve benim kuponum vardı. 180 liraya falan aldım 5 tane kitabı. Çok iyi ve göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Hemen başlayalım. Grishaverse'den Kuşatma ve Fırtına. Ben bu seriyi hep gördüm. Zaten dizisi falan da çıktı. Aslında okumak istiyordum. İndirimdeyken gördüm. Aldım. Bu sanırım ikincisi bu arada. İlk kitap indirim dahilinde değildi o 250 lira, 5 kitap 250 kampanyaya dahil değildi. Ama aldım. Dedim hani başka bir şeyde de ilk kitabını alırım. En azından hani bana başlamam için vesile olur. Bir daha uygula nerede bulacağım? Zaten alacağım eninde sonunda alacağım yani. Bu seriyi okumazsam benim ayıbım olur. Bir de bunun sanırım bu da üçüncüsü. Çöküş ve Yükseliş. Ya bu ciltlisi vardı, bunun yoktu ve bunlar seri ya. Ben öyle sevmiyorum. Biri ciltli, biri ciltsiz. Çok kötü duruyor. Onun için ikisini de ciltsiz aldım. Yoksa ciltli alırdım. Ciltli ben çok severim ciltli. Sonra bakın bunu aldım. Ejderhanın Kızı. Bunu da görmüştüm birkaç kere ve güzel olduğunu söylüyorlardı. Arkası da siyah boyamalı. Çok hoş duruyor. Aldım ben de. Ciltli bu da. Bunun ikinci kitabı da vardı ama sanırım dahil, oha. Dahil mi kampanya bilmiyorum. Çok güzelmiş lan. Bu sanırım şeyle ilgili, bu Kazıklı Voyvoda ile ilgili bir şey, bir de fantastik bir kitap. Ha, Grishaverse'den bir tane daha aldım. Tozlu gelmiş biraz. Kutunun tozu galiba. Yara İzi Kralı. Bu hangi serinin kaçıncı kitabı hiçbir fikrim yok. Ama ciltli ve kalın diye <laughs> aldım. Eninde sonunda bu seriyi tamamlayacağım biliyorum çünkü. Oha! Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Şaka mı? Wow. Bayağı başarılı. Yabancı yayınlarından İki Hayat Arasında. Bu kitabı ben bir ara çok görmüştüm. Hani bir de 5 kitaba tamamlasın diye aldım. Dedim ki okunur. Oha, etiket fiyatı 24 lira. Kaç yılının bas? Aa, ayracı var. Aa! <laughs> Artık ayraç çıkmıyor. Öyle arkadaşlar. Böyle 5 kitap aldım. İndirimden en alınabilecek mantıklı olduğunu düşündüğüm şeyleri aldım. Evet. Bu kadardı. Hoşça kalın.